Bir zamanlar karanlık bir diyar olan Keder Kasveti'nde devasa bir zindan uzanıyordu. Bu zindan, yalnızca cesaretini ve zekasını kanıtlayabilen savaşçıların girebildiği, derinlere gizlenmiş bir labirentti. Efsaneye göre zindanın derinliklerinde dünyaya felaket getirebilecek bir yaratık uyumaktaydı. Üç başlı, mutasyona uğramış bir yaratık olan Wither. Ancak Wither'a ulaşmak kolay değildi. Zindan, gölge kuklaları adında ürkütücü varlıklarla doluydu. Her bir kukla, dövüş esnasında kırıldığında içinden farklı şekillerde ve güçlerde bir iskelet çıkıyordu. Bu iskeletlerin her birinin kendine has özellikleri vardı. Kuklaların iskeletleri, onları yok etmek isteyen maceracılar için öngörülemez bir tehlike kaynağıydı. Zindan, sıradan bir yapıdan çok daha fazlasıydı. İçinde hayatta kalmak ve ilerleyebilmek için gereken pek çok farklı alan bulunuyordu. Zıplama rampaları. Maceracılar için bir yerden diğerine hızlıca geçiş yapabilmeyi sağlayan rampalar, zindanın en tehlikeli yollarına erişim sağlıyordu. Can kazanma bölgeleri. Stratejik noktalarda yer alan bu bölgeler, gücünü kaybeden savaşçılar için hayati önem taşıyordu. Ancak can kazanma bölgeleri kuklaların ve iskeletlerin dikkatini çektiği için burada uzun süre kalmak ölümcül olabilirdi. Hızlandırma rampaları. Tehlikeli düşmanların hızla üzerine geldiği zindanda, savaşçılar hızlandırma rampalarını kullanarak kaçmak veya avantaj sağlamak zorundaydılar. Zindanın en derin noktalarına ulaşan savaşçılar, efsanevi bir ritüeli gerçekleştirmek zorundaydı. Zindandaki kukla iskeletlerinden nadir bir şekilde düşen 3 özel kafaya ihtiyaç vardı. Bu kafalar, üç başlı Wither'ın ortaya çıkmasını sağlayacak olan anahtarlardı. Ritüel tamamlandığında tüm zindan titremeye başlar, yer yerinden oynar ve zindanın derinliklerinde bir gölge belirirdi. Bu yaratık sıradan bir Wither'dan çok daha güçlüydü. Hem üç başı hem de mutasyonun getirdiği korkunç yetenekleriyle zindanın ustası olarak biliniyordu. Üç başlı Wither, kendini uyandıranlara meydan okuyarak zindanın en güçlü savaşçısı olarak son kez karşılarına çıkardı. Maceracılar, Wither'ın devasa büyüklüğünden ve yok edici saldırılarından kaçınmak için zıplama ve hızlandırma rampalarını kullanmak zorundaydılar. Ayrıca savaşın en kritik anlarında can kazanma bölgelerinden faydalanmalıydılar. Ancak bu bölgeler Wither'ın saldırılarına açık haldeydi. Efsaneye göre, üç başlı Wither yok edildiğinde zindanın laneti kalkacak, keder kasvetini kaplayan karanlık sonsuza dek yok olacaktı. Ancak bu tehlikeli yolculuğa çıkan hiçbir maceracı şimdiye kadar geri dönmeyi başaramamıştı. Yine de efsanenin peşine düşen yeni kahramanlar her zaman vardı. Belki de onlar bu laneti sona erdirecek cesarete sahip olanlardı.